Zaten her şey Mezopotamya'da başlamış arkadaşlar. Bu Yüzüklerin Efendisi de zaten Orta Doğu dedikleri yer Mezopotamya'ya atıfta bulunan bir şey, seri. Oradan her şeyin çıktığına dair. En eski işte orada yaşayan medeniyet Sümerler. Sümerler de Hobbitler gibi böyle işte barış içinde yaşayan bir toplulukmuş. Sonradan olmuş neler olmuşsa. Hatta Sauron işte ve onun e, kiminle benzeştiğini falan Kaan Hoca ile bulduk. Bakalım siz ne diyeceksiniz devamında. Şimdi bu antik harita arkeolojik bir harita. Yukarıda Türkiye'mizi görüyoruz zaten. Ve e, iki çok önemli ırmak. Ve Mezopotamya'nın anlamı iki ırmak arası demekmiş arkadaşlar. İşte Fırat ve Dicle, Euphrates ve Tigris diye geçiyor zaten. Yabancı kaynaklarda da her ikisinin de işte doğduğu topraklar, ülkemiz toprakları. İşte neden zaten topraklarımız hep çok gözde olmuş bütün tarih boyunca. Niye herkesin aklı orada olmuş, hala aklı oralarda. Buradan bir pay biçebilirsiniz. Yukarıda biz varız gördüğünüz gibi Türkiye aşağıya doğru indikçe işte Türkiye'nin Van, işte Güneydoğusu, Urartu, oradan aşağıya doğru indikçe Asurlular, Asirya, hatta Sirya, Suriye oradan gelmiş hep bugünün Suriye'si. Sonra sağ tarafta İran zamanın Elam'ı. Kusura bakmayın, bu arkeolojik bir e, şey harita olduğu için bütün interneti araştırdım. Hani gerçekten düzgün olarak yapılmış bir şey yok. Bunu bulabildiğime şükrettim. O yüzden e, hani Türkçe'ye çevrilmiş şey yok ama ben size tek tek göstereceğim ne neredeymiş. Sonra devam ediyoruz aşağıya doğru. Babylon dediği Babil. Hatta şurada eski şeyleri görüyoruz. Antik e, şehirleri görüyoruz. Ve en altta da işte Sümerlerin yaşadığı yerler, Uruk, Eridu, Ur gibi antik şehirler ve Basra Körfezi'ne kadar işte devam ediyor. Yani ta bizim Türkiye topraklarından başlayan Fırat ve Dicle'nin geçtiği yerler. Yani o sularıyla bütün bereketini verdiği yerler. Hani nasıl şeyde antik Mısır'da Nil Nehri'nin taşması ve kuruması, onun yarattığı işte tüm e, doğal e, olaylar söz konusuyduysa Mezopotamya için de Fırat ve Dicle'ymiş aynı şekilde Nil kadar önemli. E, burada Sümerler milattan önce beş bin beş yüzlerde Şu an Bağdat, ben bir yanda notlarımdan okuyorum. E, haberiniz olsun. Şu anın işte Bağdat yakınlarında yaşıyorlarmış. Ve tüm bunların zaten şu ana kadar anlattığım şeylerin arkeolojik kanıtları var ve sanat eserlerinde de çok iyi takip edebiliyoruz bunları. Antik paralarda var. Ee, şu anda edindiğimiz astroloji ve astronomi bilgisi zaten o zamanlar varmış. İnsan inanamıyor. Nasıl olabilir yani? Yüksek bir teknoloji mi vardı? Yoksa yani biz mi çok düşük bir teknolojideyiz ya da bilinç düzeyi mi düştü yavaş yavaş? Belki bunların hepsine birden evet diyebiliriz. O soruların cevabını size bırakıyorum. Ee, dediğim gibi antik sanat eserlerinde de görüyoruz bunları ve e, bugünkü piramitlere benzer e, yapılar bulunuyormuş. Onlara zigurat deniyormuş o zaman. Bazen küçültüp çabucak geçeceğim. Kusura bakmayın, aşağıya inerken başınız dönmesin. Buraya sonra geleceğim. Hı. Zigurat dediğimiz şeyler arkadaşlar görünüyor değil mi bu arada şey e, gösterdiğim? Ha, tamam. Gökyüzü gözlem eviymiş zaten yazdım buraya. Şu anda ibadet evi olarak çevriliyor. Hani temple olarak anlatılıyor. Hatta şu en altta bakın çizdiğimde şuradan bir yandan göstereyim. Şu kadarcık küçük bir yerden bahsediyoruz arkadaşlar. Bunun ilk hali, İşte Sümerler zamanında yapılan hali beş bin yılın üstünde bir geri gidişi var. Zaten Eridu şehrinde, Antik Eridu şehrinde yapılmış. Bakın B C dediği milattan önce. Şöyle üstüne yazayım. beş bin beş yüzlerden bahsediyoruz. Bakın yedi bin beş yüz ön- yıl öncesinden bahsediyoruz.